Aşkım. Neden çıkardın zarfı çantandan?
Kahvaltılık bir şeyler alacaktım.
Bütün parayla mı? Sen beni aptal mı sandın? Ver şunu bana.
Para bende kalacak.
Şenol ver dedim.
Ne diyorsam o.
Ya ailemden kalan bütün paramı yedin. Yetmedi şirketteki hisselerimi sattım onu da yedin. Şimdi buna mı göz diktin?
Yedin değil, yedik. Ne yaptıysak biz birlikte yaptık seninle.
Baksana sen bana. Mahir'le birlikte olmak zorunda kaldım ben. Anlıyor musun?
Ne yapayım olmasaydın? Hem herif yabancı değil. Ne de olsa eski sevgilin.
Sen ne adi bir adammışsın be? Ha? Sen ne adi bir adammışsın?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun? Kes sesini yeter! Yeter!
Kolay gelsin.
Oo Selim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özel bir şeyler mi bakacaktınız?
Aslında bu defa siz bakacaksınız. Bir saniye. Bunun özel bir tasarım olduğunu düşünüyorum ben. Sizce?
Evet, gerçekten eşsiz bir parça.
Tasarımcısını bulma gibi bir şansımız var mı?
Bu konuda uzman birkaç kişiyi tanıyorum. Onlara danışabilirsiniz. İstiyorsanız kart vizitlerini verebilirim size.
Çok iyi olur.
Mukaddes abla belki insafa gelirsin de ana olduğunu hatırlarsın diye gönderdi sana onları. Ama sen de vicdan ne gezer? Her doğuran ana olamıyor işte.
Anneciğim, şimdi gördüm geldiğini. Merak ettim, sen neredeydin sabahtan beri?
Kızım.
Anne. Anneciğim neyin var? İyi misin?
Ben iyi bir anne miyim?
Nereden çıktı ya bu soru şimdi?
Ben ihtiyacın olan her an senin yanında olmaya çalıştım. Seni hiç bırakmamaya çalıştım, beceremedim.
Sen benim gördüğüm en iyi annesin. Sadece annem değilsin. Her şeyimsin. Arkadaşımsın, sırdaşımsın, dert ortağımsın. Sen benim örnek aldığım kişisin. Ve eğer dünyaya bir daha gelme ve seçme şansım olsaydı ben yine seni seçerdim. Yine sen benim annem ol isterdim.
Prenses.
Annem. Çok seviyorum seni. İyi ki benim annemsin.
Çok seviyorum seni. Çok Melisa. Kızım.
Çok kötü bir şey oldu. Yardıma ihtiyacım var.
Alo.
Alo. Mahir. Ben hiç açmayacaksın sandım.
Aslında açmamam gerekiyordu.
<laughs> Mahir çok kötü bir şey oldu.
Özlem ne oldu? Sen Amerika'ya dönmedin mi?
Hayır dönmedim, ben buradayım. Mahir ne olur yardım et. Lütfen gel.
Tamam, neredesin şimdi? Tamam, hemen geliyorum.